Yani bize bir güncük daha müsaade edemez misiniz? Biz zaten borcumuzu ödeyecektik.
Babam doğru söylüyor memur bey. Bize bir, bir iki gün daha izin verin. Vallahi ödeyeceğiz.
Ya, ya bir, bir güncük müsaade etseniz. Bizim ekmek teknemiz bu.
Bizim yapabileceğimiz bir şey yok maalesef.
Ama şimdi arabayı alırsanız biz nasıl öderiz ki borcumuzu? O bizim ek, ek, ekmek de teknemiz.
Üzgünüm ama biz de emir kuluyuz.
Ne oluyor Murat? Bir sorun mu var?
Ya ne olacak be Ayla? İcra memurları geldi. Arabaya el koyuyorlar.
Ya aslında belki bir şeyler yapabiliriz.
Ya Ayla, deminden beri adamlara bir ton dil döküyoruz. Dinlemiyorlar. Nuh diyorlar, peygamber demiyorlar.
Hı. Dur ben bir en iyisi abimi arayayım.
Ya ne abisinin araması? Biz burada kavga için mahallede adam toplamıyoruz. Karşımızdaki adamlar icra memurları, farkında mısın?
Ya öyle değil Muratçım. Ayıptır söylemesi, abimin eli kolu biraz uzundur da. Alo abicim.